Oo, Beste'ye bakın arkadaşlar. Arabaya nasıl binmiş ya. Arkadaşlar Beste nasıl arabaya binmiş? Ayakta duruyor. Beste güzel mi? Allah düşüyordu. Allah. <laughs> Gel. Hazır mısın? Oo, ayakta geliyor ya. Çok güzel. Tutun. Tutun. Döneceğim. Tutun. Tutun. Alıştın mı? <laughs> Aferin sana kız. Tutun, dönüyorum. Koltuk mu çıktı? Bakayım, bakayım, bakayım ne oldu? Hani? Hih, arabanın koltuğu çıkmış. Hih, elektrikler var orada. Tamam dur. Tamam taktık.
Hadi.
<laughs>